İçça'yla evleneyim ya da evlenmeyeyim fark etmez. Benim gözümde Tapasya ile olan ilişkim bitmiştir. Tapasya'dan boşanıp İchcha'yla evlenmek istiyorum. İchcha'yla evlenmek istiyorum. İchcha'yla evlenmek istiyorum. İchcha'yla evlenmek
Benden boşanmak istiyor. Benden boşanmak için izin istiyor. Hemen şimdi bu kağıdı imzalayacağım. Bu aşağılamaya daha fazla katlanamayacağım büyükanne. Çok yoruldum artık, yeter.
Sen İçça'nın yaptıklarını görmedin mi? Ne kadar güçlü geldi ve senin kocanı senin gözlerinin önünde tokatladı. Ve bunu yaparak onun Veer'in üzerinde senden daha güçlü olduğunu ve hakkı olduğunu bize göstermiş oldu. Tapasya, beni dinle. Bu hakların savaşıdır kızım. Çocukluğunuzdan bugüne kadar hep senden daha fazla hakkı varmış gibi davrandı ve bugün gelip seni hiçe sayarak Veer'e tokat attı. İlk olarak seni babandan ayırdı. Şimdi de Veer'den ayırmaya çalışıyor. Babanla aranda yaşamış olduğun her şeyin sebebi bu yılan. Ve senin evinde yaşadığın tüm kötülüklerin sorumlusu da yine bu. Sen gelmiş savaşmadan yenilgiyi kabul ediyorsun. İlk gününden son gününe kadar bu yılanın tek amacı var. O da senin kaybettiğini görmek. Böyle yaparak savaşmadan yenilgiyi kabul ediyorsun. Bu boşanma olayı da onun oyunlarından biri, unutma. Böylece sen de öfkeyle onun tuzağına düşüp Veer'den boşanabilesin. Bütün bunları seni sinirlendirmek için yapıyor. Sinirlen ki boşanmaya razı ol diye. Sakın bu numaraları yutma.
Madem bunu istiyordu büyükanne, neden Veer'i durdurdu?
Kendini harika biri gibi göstermek için. Böylece insanların gözü önünde saf biri gibi gözükecek. Ve bu saflığın arkasına sığınarak Veer'le gizlice buluşabilecek.
Eğer bana sorarsan sen bu kağıtları imzalarsan sonrasında senin hakkın olan her yerde o oturacak. Senin Veer'in karısı olma hakkını o ele geçirmiş olacak.
Asla.
Aynen öyle. Hatta herkesin gözünde o bir melek olacak, sen de günahkar olacaksın.
Hayır.
Tapu canım, onların istediği tam da bu. Sakın onların oyununa gelip istediklerini altın tepside sunma. Sakın pes edip geri çekilip kazanmalarına destek olma. Bugüne kadar bütün yaşadıkların için intikamını al. Veer'in ailesi bu dediklerini yapmasına asla izin vermeyecek. Göreceksin bak, inan bana. Sen de sakın bu kağıtları imzalama. Veer'i çaresiz bırak ve ayaklarına kapanıp yenildiğini kabul etsin. Ancak ondan sonra haklarına ve istediğin saygıya sahip olabilirsin. Tapu yavrum. Bu seferki kavgayı Ichcha değil sen. Sen kazanacaksın. Tanrı en iyisini bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।